Arkadaşlar, Kem-i Haberiye'nin alıştırmalarıyla devam ediyoruz. Tedribatü beyin açıkla. Nev'a kem. Kemin çeşidini, türünü açıkla. Kem-i istifhamiye mi, kem-i haberiye mi? Fîmâ ye'ti gelen yerde istifhamiyetün em haberiyetün. Soru mu yoksa haberi kem mi? Keme fil misaleyn. İki örnekte olduğu gibi kemin türünü açıkla. Misalu, misalün evvelü. Kem cüneyhen ma'ake. Buradaki kem istifhamiye midir, haberiye midir? Ben istifhamiye derim. Nereden anladım? Bir, soru sormuş, cevap gerektiriyor. İki, temyizi müfret, nekira, mansup. Bakın, müfret, nekira, mansup. Niye? Kem-i haberiyenin temyizi e, müfret mecrur veya cemi mecrur geliyordu. Bir istisnayla kemle temyizi arasında başka bir öge girmişse mansup geliyordu. Öyle bir şey de yok burada. Dolayısıyla kem istifhamiye bakın. Kem hune, kem burada, burada istifhamiyetün. Soru kemidir. Misalü thânin. Kem zevcetin defa'at bi zevciha nahvel mecdi. Hı hı. Burada da kemi haberiyedir. Nereden anladım? Temyizinden anladım. Kem zevcetin, nice eşler vardır. Kadınlar yani. Nice kadınlar vardır. Defaat e, ödedi. Bir zevcihe, eşine, kocasına yani. Nahvel mecdi, çalışma, e, bu mecid onur, şeref e, yönünde kendisini kocasına feda ettiği anlamında anlamı da çıkar burada. Burada kem hune haberiyetündür. Dikkat edin. Evet. Kâle Teala, Allah Teala bunun manasına kafam takıldı. Kâle Teala, Allah Teala buyurdu ki, Estaizu billah, kem min fi'etin qaliletin galebet fi'eten kesireten biiznillah. Sadakallahul azim. Nice nice topluluklar, fi'e, topluluklar az, küçük topluluklar var ki galebet galip geldi. Fi'eten kesireten, büyük çok topluluklara galip geldi. Biiznillah, Allah'ın izniyle. Burada kem, kemi haberiyedir. Nereden anladım? Çünkü kem minle kullanılmış. Kem minle kullanıldığı zaman temyiz yine mecrur geliyordu. Dolayısıyla bu kemi haberiye oluyordu. Kemi istifhamiye değil. Kale sallallahu aleyhi ve sellem kem min saimin leyse lehu min siyamihi illel cu' leyse min siyamihi illel cu' ve dame. Evet. Evet.
Şimdi burada kemi haberiyedir yine. Nereden anladım? Kem min saimin. Bakın kemden sonra min geldi. Minli kullanım kemi haberiyenin kullanımıdır. Diğer soru istifamiyenin kullanımı, kullanımı değil. Dolayısıyla mecrur olmuş burada, dikkat edin. Müfret mecrur. Ya cemi mecrur olurdu ya müfret mecrur olurdu. Nice oruçlu vardır ki leyse lehu min siyamihi, orucu değildir. Onun orucu değildir. Ne? İllel cu' ve dame. Açlık ve susuzluktan başka bir şey değil. Leyse lehu min siyamihi illel cu'u ve dame'u. Evet. Kem kitaben qara'te hâzel üsbu'e. Bakın burada kem istifhamiyedir. Nereden anladım? Temyizinden. Ve cümlenin sonunda da soru var. Cevap gerektiriyor. Kem kitaben, temyizi müfret nekire mansup. Kaç kitap? Qara'te hâzel üsbu'. Bu hafta kaç kitap okudun? Kem min ahin. Nice kardeş vardır leke senin. Lem telidhu ummuk. Annenin senin, annenin doğurmadığı nice kardeşin var. Bakın burada da yine çokluktan kinaye. Kem min fi'e. Kem min ahin. Bunlara birer tane örnek aklınıza alırsanız kullanışlar birbirinin benzeri. O yüzden hemen tespit edebilirsiniz. Evet. Bu da kem-i haberiyenin milli kullanımı. Kem hacaraten fi menzilik. Bakın soru işareti var. Kem-i istifhamiye. Temyizine bakıyoruz hemen, oradan da anlarız. Müfret nekire mansup. Evinde hucraten, hacareten değil, hucraten. Kem hucraten fi menzilik. Evinde kaç oda var? Kaç oda var? Bikem dularan, bi'li kullanış hemen kem istifhamiye. Kaça aldın neyi? Seyyaratek. Arabanı kaça aldın? Kaç dolara aldın? Pardon. Kaç dolara aldın? Kemi istifhamiye. Kem muslimin. Bakın kem muslimin. Kemi haberiye. Nereden anladım? Kemden sonra muzafun ileyh geldi. Temyiz mecrur oldu. Bu kemi haberiyenin üslubu. Nice Müslüman vardır ustuşhide fi sebili neşril İslam. İslam'ın yayılması yolunda şehit düştü. Neşri yayılma. Kem min meraci' kem min meraci'e nice kaynaklar vardır. Bu da yine kemi haberiye. Üsluptan anlıyoruz. Kem min. Kem min meraci'a. Niye meraci'in olmadı? Çünkü gayrimunsarif. Fetha şey, kesre yerine fetha aldı. Kem min meraci'e qara'teha. Kaç kaynak okudun? Li'idadi hazırlamak için. Hadel bahth. Bu araştırmayı hazırlamak için kaç kaynak okudun? Burada kemi haberiye. Nereden anladım? Soru sormuyor, cevap gerektirmiyor. Bir de üsluptan anladım.
İkinci alıştırmaya gelelim. Vaddih, açıkla. Nev'a kem, kemin türünü açıkla. Fîme ye'ti gelen yerde istifhamiyeten em haberiyeten. Kemi istifham mıdır yoksa haber midir? Thümme ayin, sonra belirle. Temyizehe, temyizini belirle. Temyize, temyize kullim minhuma. Onların her birinin temyizini açıkla. Kema fil misaleyni, iki örnekte olduğu gibi. Yönerge bize diyor ki bir, kemin türünü açıkla. İki, temyizini belirle. Kem safhaten qara'te min hâzel kitab. Kemi istifamiye. Nereden anladım? Temyizinden. Müfret nekire mansup ve soru soruyor, cevap istiyor. Kem hune, kem burada istifhamiyetün, istifhamidir, soru kemidir. Temyizuhe, temyizi de safhatendir, safhaten. Evet. Bu kitaptan kaç sayfa okudun? Misalü thanin. İkinci örnek. Kem min biladin zurte fil alemi fil alemi el fil alemil madi. Fil amil madi. Ben de diyorum mana uymuyor, niye böyle oldu? Am, alem değil bu. Am. Geçen yıl. Geçen yıl ka, e, nice ülkeler zürtü diyelim. Kem min biladin zürtü, dolaştım. Zürte olmaz. Kem min biladin zürtü fi fil amil madi. Bakın burada kemi haberiye. Nereden anladım? Üsluptan min gelmiş hemen sonra. Temizde cemi mecrur. Evet. Kem hune haberiyetün haberidir. Temizi de bilattir. Temizühe biladin. Şimdi hem kemin türünü belirleyelim hem temizini. Kem saaten. Hemen anladım. Kemi istifamiye. Nereden anladım? Temyizinden. Müfret nekire mansup gelmiş ve adet soruyor. Cevap gerektiriyor. Kaç saat takdihe geçirdin fil kıraati okumada kulle yevmin. Her gün okumak için kaç saat geçiriyorsun? Kaç saat harcıyorsun anlamında. Burada kemi istifamiye, temyizi de saaten. Kem batalin İslamiyyin hallede et-tarihu butuletehu. Burada kem, kemi haberiye. Nereden anladım? Temizi muzafun leh olmuş, mecrur olmuş. Müfret mecrur, temizi müfret mecrur da gelebiliyordu. Cem mecrur da gelebiliyordu. Kem, kemi haberiye, batalin temiz. Nice kahraman, Müslüman kahraman vardır ki tarih onun kahramanlığını ölümsüzleştirdi. Hallede, ölümsüz yaptı. Butule, kahramanlık. Kem kitabin yuh yuhde ile mektebetil mescidi şehriyen. Evet. Burada yine kemi haberiye. Nereden anladım? Üsluptan. Çünkü temizine bakıyoruz. Kem kitabin.
E, Kem-i istifhamiye olsaydı soru olacaktı, cevap gerektirecekti. Burada cevap yok. Nice kitap, ne kadar çok kitap yuhde hediye ediliyor. İle mektebetil mescid, mescidin kütüphanesine, caminin kütüphanesine şehriyen, aylık olarak. Kem cüneyhen, kem-i istifhamiye. Nereden anladım? Temyizinden. Temyizi de burada cüneyhen. Bu kem-i haberiyeydi. Temyizi burada kitabin. Bu kem-i istifhamiye. Temyizi burada. Cüneyhen. Nereden anladım kem-i istifhamiye olduğunu? Soru cümlesi ve temyizi de müfret nekire mansup ve adet soruyor bize. Kem cüneyhen. Kaç cüneyh? Enfakte hâzel usbu'. Bu hafta kaç cüneyh harcadın? Beşe bakalım. Bikem riyalin. Bakın bikem, bi ile sorulduysa o soru istifhamiyedir. Zaten soru şey işareti de var. Bikem riyalin demiştik. Bi ile kullanıldığı zaman temyizi müf, nekira da gelir, şey mansup da gelir, mecrur da gelir. Burada mecrur geldi. Bi'te seyyaratek. Arabanı kaça sattın? Kaç riyale sattın? Bikem istifhamiye, temizde riyalin. Kem min alimin. Kem min alimin. Bu kemi haberiye. Nereden anladım? Üsluptan anladım. Minli kullanım, kemi haberiyenin kullanımı. Bi'li kullanım, kemi istifhamiyenin kullanımı. Nice alim vardır ki dahha kurban etmiştir binefsihi kendini fi sebilil ilim. İlim yoluna kendini kurban etmiştir. Kem menzilin nice ev vardır. Bu da kem kemi haberiye. Nereden anladım? Temyizinden. Muzafun ile olarak gelmiş. Müfret mecrur. Kem menzilin fil ardı ye'lufuhul feta. Evet. Yer, yeryüzünde, fil ardı, yeryüzünde nice ev vardır ki gençler onu ısıtır. Hmm. Bakalım. Evet, şuraya gelelim. Ve kem min halilin nice dost vardır ki kad temenneytü kurbehu. Burada da yine kemi haberiye. Nereden anladım? Kullanımdan, milli kullanımdan. Temyizi nerede? Halilin. Bunun temyizi neredeydi? Menzilinde. Artık bunları görün ben söylemesem de. Nice dost vardır ki yakınında olmayı temenni ettiğim nice dost vardır. Ee, evet, bu bir şiir beyti. Konuyu uzatmamak için geçelim. Dörde geldik.
Beyyin nev'e kem fîmâ ye'ti. Gelen yerde kemin türünü açıkla. Thümme sonra ayin temyizehe, temyizini açıkla. Ve a'ribhu. Sonra onun irabını yap. Yani harekelerini ver. Eğer harekesini vermişse irabını yap. Mansuptur, mecrurdur. İrabını ver dediği zaman marfudur, mansuptur, mecrurdur. O şekilde söyleyeceğiz. Kema fil misaleyn, iki örnekte olduğu gibi. Kem alimen işterake fi hâzel mu'temer. Bu, bu konferansa kaç alim, bilim adamı katıldı? Burada kemi istifhamiye önce türünü tespit edeceğiz. Sonra temyizini, temyizi alimen, sonra irabını yapacağız. Müfret nekire mansuptur diyeceğiz. Bakın kem hune istifhamiyetün ve temyizuha, temyizuha alimen. Mufrad mansup bakın. Mufrad mansup alimen. Mufrad mansup. Misal thani. Kem bahsin kutibe fi hâzel mevdu'. Burada kem kemi haberiye, temizi bahsin, irabı müfret mecrur. Bakın müfret mecrur. Kem huna haberiyetün, temizuha bahsin, te, irabı mufret mecrur, tekil mecrurdur. Evet, manası bu konuda nice kita, kem bahsin kutibe, evet nice araştırma yazıldı. Nice araştırma yazıldı. Kem riyalen ma'ake? Senin kaç riyalin var? Kem huna kem istifhamiye temyizuha riyalen i'rabu i'rabuhu mufrad mansub riyalen mufrad mansub. Kem min duyufin zaru biladena hâzihil eyyâme. Kem huna kem haberiye temyizuhu temyizuha duyufin i'rabuha mecrurun cem, cem'u cem'un ve mecrurun çoğuldur ve mecrurdur. Manası kem min duyufin nice misafirler vardır ki zâru ziyaret ettiler biladene ülkemizi hâzihil eyyâme bu yıl ülkemizi nice ne kadar çok nice nice misafirler ziyaret etti. Kem urubiyyin a'lene islamehu hâzel âme. Kem huna kem haberiye temyiz temyizuha urubiyyin i'rabuha mufred mecrur. Evet, haberiye kemidir. Temyizi urubiyindir. İrabı müfret mecrurdur. Manası nice Avrupalı vardır ki a'lene ilan etti İslamehu Müslüman olduğunu hâzel âme bu yıl. Bikem dirhemin iştareyte menzileke.
Kem hune, kem, kem istifhamiyetün, temyizuha dirhemin, i'rabuhu, i'rabuha da diyebilirsiniz, bir şey olmaz. Müfret mecrur. Kem burada kemi istifhamiyedir. Temyizi dirhemdir. İrabı müfret mecrurdur. Evet, en, evini, evini kaç dirheme satın aldın? Kem tilmiden fis-saffis-thani. İkinci sınıfta kaç öğrenci vardır? Kem burada istifhamiye kemidir. Temyizi tilmizendir. İrabı mufret mansuptur, müfret mansuptur. Kem min şuarain, kem min şuara'e, özür dilerim. Kem min şuara'e tegannu bi mecdi vatanihim. Nice şairler vardır ki ülkelerinin onuru için şarkı söylüyorlar ya da veya şiir okuyorlar. Kem burada haberiye kemidir. Temyizi şuaradır. Şuara e, gayrimunsariftir. Kesre yerine minden dolayı kesre alacağını alamadı, fetha aldı. O yüzden ne diyeceğiz? Mahallen mecrurdur diyeceğiz. Evet. Temyizi şuara mahallen mecrur. Cemi mecrur. Cemi mahallen mecrur. Temyizi şuara, irabı cemi mahallen mecrur. Kem edibin ihtefele bil idil vatani. Milli bayramı kutlayan nice edebiyatçı vardır. Kem burada kemi haberiye. Edibin onun temyizi, irabı müfret mecrur. Müfret mecrur. Kem ahan lek. Senin kaç kardeşin var? Kem burada istifhamiye kemi, ahan temyizi, irabı müfret, nekira, mansup. Evet arkadaşlar, bu konuda bu kadar. Hepinize kolaylıklar diliyorum.